Bocce'yi iki yıldır oynuyorum ve çok severek oynuyorum. Ee, ve ilde Denizli birincisi olduk ve hedeflerimiz Türkiye de- derecesi yapmak.
Bocce ile e, sürekli dereceye giren abilerimizi, ablalarımızı görerek e, biz de onlara örnek aldık ve derece elde etmek için e, çalışıyoruz şu an. Elde ettik de. Daha önceden il birinciliğim var. Arkadaşlarımla iki defa il birincisi, il birinci, il, il birincisi olduk. <laughs> Ee, seviyoruz bocceyi. Hedefim beden eğitimi öğretmeni olmak. Tabii ki bunu, bunu yaparken de bocce üzerinden yürümek istiyorum. Lisanslarımla. Ee, milli sporcu olmak istiyorum.
Mollahmetler Ortaokulu'nda e, kullanılmayan atıl bir bina var burada. E, burası e, aslında yirmi yıl önce kullanılan eski e, ortaokul binamız. E, biz burayı bocce sınıfı olarak değerlendirdik. Normalde dışarıda oynuyoruz biz bu oyunu. Dışarıda iki tane kortumuz var. E, işte hava muhalefetine takıldığımızda bu kapalı alan bizim için kurtarıcı. Çalışmalarımızı içeride de devam, devam ettirebiliyoruz. E, evet sobamızı yakıyoruz. Evet üzerinde öncelikle toplarımızı ısıtıyoruz. E, sahamızı da suladıktan sonra bu hazırlıkları bitirme aşamasından sonra çalışmalarımızı bu sahada, gördüğünüz bu sahada gerçekleştiriyoruz. Ee, okulun toplam elli üç öğrencisi var ortaokulda. Ee, neredeyse tamamına yakını bocce sporunu biliyor ve oynuyor. Hatta şöyle söyleyeyim, biz dokuz yıldır e, bu köyümüzde bu sporu gerçekleştiriyoruz. E, köyün yarısından fazlası bocce ile haşır neşir. Bugüne kadar e, yedisi Türkiye birinciliği olmak üzere toplam on yedi Türkiye derecemiz var. Ee, ve bu süre zarfında iki de milli sporcu yetiştirdik, milli takıma kazandırdık. E, iki bin on yedi yılında Osman Edikli e, Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etti. iki bin on dokuzda e, Çin'de Dünya Şampiyonası'nda Serdar Kılınç yine ülkemizi temsil etti. Ve yine Serdar Kılınç iki bin on dokuzda Balkan Şampiyonası'nda Bulgaristan'da Balkan birincisi oldu.
Kızım önce kaydoldu ve başladı. Türk Denizli birinciliği oldu. Ee, Türkiye genelde Antalya'ya, Musa şeylere gittiler. Ee, sonra ikinci çocuğum beşinci sınıftan itibaren o da başladı. O da Denizli'de il birincisi oldu grupta. Ee, ve çok e, çocuklarıma çok sporun katkısı olduğunu düşünüyorum.
Yine e, bocce kursumuz var. E, Her yıl e, Türkiye'de dereceler elde etmekteyiz e, bocce kursumuzda da. E, sekiz yüz otuz nüfuslu e, mahalleden iki tane e, milli takım e, sporcusu çıkarttık. Hani bu şekilde biz e, kurslarımızı vermeye devam ediyoruz. Hani elimizden geldiğince e, her zaman her yerde herkes için eğitim sloganıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz.